Evet arkadaşlar. Ya misket ya, gel buraya. Tamam arkadaşlar, geldim. İşte Chips'ten. Gel misket. Oh, geldim arkadaşlar. Şimdi gibi tabi dışarı saati taktım. Bana altı abone ol. Bana on abone lazım. Yani on abone olarsanız size yüz para verelim. Yok ya. yüz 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 size yüz para verelim. O zaman adresi söyle. Adresi söyleyeceğim. Şaka şaka söyleme. Yabancılar olabilir takide. O size de şey araba size değil. Ya, af hastalık var bende ya. Neyse. Şimdi de video çekelim. Bir, iki, üç. Hemen dersimi yapmam lazım. Öğretmenim bana eve gel geldim işte öğretmen bana. Aa attı bana aa. Kız attı. Yes be. Şimdi defter yazı yazacağız. Ama Arap yüzüğü yazacağız. Abi tamam, hemen okula giden gelen. Evet çocuklar. Dersini, dersiniz Arap. Dersiniz Arap yazacağız. İşte ben gidiyorum. Bak sıkı ses çıkartmayın, tamam mı? Tamam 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 tamam. Tamam çocuklar, hemen yemek gidiyorum. <laughs> Neyse ki gel gitti. O kalemini ala. O kalemini al demiş. Kalemi, kalemini alacağım. Ah.
İşte bu ya. Neyse hemen geleceğim. Geliyorum. Şimdilik. Ay bu düz olmuyor da şarjı taktım da. Şöyle. Şuraya koyayım. Şöyle oldu. Şöyle olsun. Heh, şöyle olsun. Tamam şimdi arkadaşlar hemen böyle dönün. Şimdi böyle dönün, böyle izleyin çünkü böyle yapamıyor. La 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 la. Ben eğitimi yapacağız. Ben eğitimi yapacağız. Gözüm dönmüyor da. Ben... Abi gözüm dön dönmüyor ki. He oldu. <laughs> Tamam. Tamam arkadaşlar. Beden eğitimi yapacağız. Çıkalım. Beden eğitimi yapacağız. Ben beden eğitimi bitti mi? Ya nasıl olabilir ya? Nasıl? Nasıl?
Ay Çağatay, ne yapıyorsun annem?
Video çekiyorum anne.
İyi misin?
Video çekiyorum ya. Ya sen de bir git, video çekiyorum. Daha ona abone olmam lazım. Ya tam söylen doğru yok ki ya. Tık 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 tık. Aa, şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Siz de bir şey gördünüz mü? Ben hiçbir şey görmedim. Valla. Şöyle. Hadi bakayım. Ben eğitimi bitmiş ya. Bitmeseydi keşke. Ya hemen nasıl bitirir? Çocuklar. Çocuklar hani sınıfa öf öğretmenim ya. Sınıfa şimdilikle matematik şimdilikle matematik yazacağız. Hemen açalım. Hemen matematik açacağım.
Ne yapayım? Bir, bir artı bir, iki, on, lok. Göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden sileceğim. Siyah tatlı kalem. Hemen yazıyor. Ey, öykü konuştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi öykü. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on üç. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, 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 bir daha. Al, yüz kere yazdım seni ya. Bir mil, bir milyon. İyi oldu işte. La bir milyon mu? Gel lan oraya öykü. Şimdi la la le yaz. Ya evet. Sil ya şunu. Çok çektik arkadaşlar. Şimdi ekle ses. Evet çocuklar, şimdi ödev yapacağız. Evet. Evet. Evet Ozan Bey, seni besliyoruz. Of geldim tamam ya geldim. Başlıyor hadi. Bakın bir, bir, altı, bir kaç etti? On bir. Hayır on bir değil. Bir, altı, bir. Kaç eder? Beş, yüz, iki. Doğru cevap iki. Doğru cevap iki. Aferin. Sınavda yüz Ya biz sınav yapmıyoruz ki, okulda sınav yapacağız. He hocam tamam. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay değilim de ya. Şimdilikle bir altı bir yazdım. Ah. Bir altı bir yazdım.
Hayır, bir artı değil. yüz eksi yüz bin milyon kaç etti? Ozan. Ozan. Ozan ne diyorsun? Ergen da. Ya ergen. Deli koşuyorsun lan. Aa. Tamam ya hocam ya. Hocam altına kaçın. Gel buraya. Gidem, gidemezsin. Yo, gidemezsin. Of ya, tamam ya. Şimdi öyle size bir, size bir ödev vereceğim. O ödevden bakarak yazacaksın. Tamam bak ailesi. Hemen ödevi göster. Bir yazacağım. Yazacağım. Ve çok bir K D B Y beyaz bir sana başı yapacağız. Beyaz bir K D D M K D C A D M S K K K Misket. Doğru şeridi. Bu cevap. Hemen fotokopi yapıyor. Çok basit fotokopi yaz. Güzel Beyaz beyaz adı misket. Bitti şimdi. Gösteriyorum. Size bu ödevi yaptık. Ne yap? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın? O oluşturdu. Gideceğim. Tamam, sen kupayı kazan. Tamam, sen kazandığın için imza. Yıldız. Evet arkadaşlar, videomuz çok uzun sürdü. Hele uzatmadan video bitti. Bir, iki, üç. Hemen.